Yaylar ve yükselen yay burçları, katıldığınız davetler ve organizasyonlar sırasında karşılaşacağınız kişilerden biri bir anda hayatınıza girebilir. Yalnızlara buradan duyurulur. Işıl ışıl olacaksınız. Hem özel hayatınızda hem de iş hayatınızda parlayacaksınız. Sahne sizin olurken bu süreç içerisinde maddi konularla alakalı borçlarınıza dikkat etmenizi öneriyorum. Alamadığınız ödemeleriniz bulunuyorsa onları toparlamak ya da hukuki yoldan bazı devir teslim konuları da gündeminizde olabilirmiş gibi görünüyor. Ve hemen akabinde Oğlak burçlarına geçiyorum. Oğlaklar ve yükselen Oğlak burçları, İş hayatınız adına sizi mutlu edecek olan önemli bir döngüden geçmek üzeresiniz. Projeleriniz hızlanacak, sadece iş hayatınız değil, kilo ve dış görünüşünüzü etkileyecek olan bazı işlemlerden geçmek de isteyebilirsiniz. Bu süreç içerisinde sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gerektiğinin de altı çiziliyor. Özel hayatınızla alakalı ortalama bir buçuk yıldır süren kısır bir döngü bitmek üzere. İlişkileriniz düzelirken beraberliğinizle alakalı problemler bulunuyorsa toparlama aşamasına geçebilirsiniz ya da farklı bir karar alırsanız eğer ki yeni biri hayatınıza gelmek için hızlanabilir. Kova ve yükselen kova burçları, uzak yolculukların gündeminizde olduğu, ruhunuzu dinlendirmek isteyeceğiniz bir tatil planı yapabilirsiniz. Tatil planı yapsanız da iş hayatınızda, çalışma yerinizle alakalı ve ortamınızdaki bulunan bazı zihninizi aslında zorlayan konular da gündeminizde. Çalışma ortamınızı değiştirmek, taşınmak ve yerleşmek için yeni bazı değişiklikler gündemde olacak. Hukuksal konular, vergi borçları ya da önemli ödemeleriniz bulunuyorsa bu hafta itibariyle çözüm yolları sizinle birlikte olacakmış gibi görünüyor. Peki ya balıklara gelelim. Balıklar ve yükselen balık burçları önemli bir sağlık sıkıntısı ya da işte hayatınızın merkezine koyduğunuz bir özel hayatınızla alakalı biri varsa e, hiç önemli değil. Artık toparlandığınız bir döngüye girdiğinizi söyleyebilirim. Isızlaştığınız süreç sanki bu haftayla birlikte çözülüyor. İş hayatınızdaki gelişmeler sizi maddi anlamda gelir kapılarına doğru hazırlayacak ve bu hafta borçlanmamaya karşı da dikkat etmenizi önerirken özel hayatınız açısından, evet burayı çiziyorum, özel hayatınız açısından gerçekten zor. Kim yanınızda duruyor, kim yanınızda değil, zor günlerinizde kim yanınızda vardı? Şimdi bu hafta itibariyle o kişileri eleyeceğiniz ve gerçekten yanınızda olanlarla birlikte e, aslında ilerleyeceğiniz bir haftadan geçeceksiniz. Bu hafta hayatında yalnız olanlar için tesadüfi karşılaşmalar bulunuyor balıklar. Lütfen es geçmeyin karşılaşmaların içerisindeki gizli anlamları.